Gel pis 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 pis. Gel. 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 Bir tane kardeşiniz ezilmiş. Hadi gelin gelin hadi size yemek vereyim hadi. Tamam geldim geldim oğlum. Geldim. Hadi size de yemek vereyim, onu alayım gömeceğim hadi. Hadi bakalım. Bir toprağı da hak etmiyorlar ki. Ulan insanlar. Çarpıyorsunuz abi, madem çarpıyorsunuz. Toprağı da hak etmiyor bunlar ya. Ha? Yolun kenarına atıyorsunuz öyle. Hadi bakalım gelin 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 gelin. Gel canım gel. Tarçınım da yok. Gel masum abim gel. Tamam geldim oğlum. Geldim hadi. Hemen ye. Ben kardeşimize gideceğim. Onu defnedeyim, gömeyim inşallah. Ama benden artık gel. Al ye hadi. Gel. Gel. Gel canım gel. Gel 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 gel. Sen sandım ya. Gel kuzum gel gel. Gel. Sağ olsun bir tane amcam ağacın altına su koydu. Allah razı olsun. Gideyim bakayım hangi can tanıdık mı değil mi bilmiyorum. İnşallah tarçın değildir. Ama farklı. Of. Al kuzum al. Al canım. Al ye. Korkmayın hadi. Ay, ay. Hadi ye canım. Ye bir tane. Hadi. Hadi ye aşkım. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun.
Tarçına benziyor, bilmiyorum. Gel. Gel kuzum, gel. Eldiven. Gel. Al kuzum, al. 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 Al, al seni gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen yedin, yedin. Sen yedin. Bırak. Bırak yesin. Al, al abim al. Al. Gideyim de gömeyim onu. Vallahi tarçına da benziyor. Bilmiyorum. Oh, oh, oh. Kaç gündür yoktur zaten. Kaç gündür yoktu. Tarçın. Gel kuzum. Gel sen de al. Al kuzum. Al. Al bir tane. Al. Al. Al ye. Ye hadi bakalım. Al. Al, al ye, ye hadi. Al ye. Hadi Allah'a emanet ol. Karamel, dikkatli olun. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli olun yavrum. Rabbim sizleri muhafaza etsin.